Selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir. Ekim ayı kahve tarot falınızı yorumlamak için karşınızdayım. Umarım güzel şeyler çıkar. Bana odaklanın, fincana odaklanın. Göstermiş olduğunuz ilgiye, güzel yorumlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Çünkü bir yere odaklanmış olarak ben bu falı hissettim. Kafanda iki düşünce var ama bir yere odaklanmışsın. Evet, genel bir fal, kolektifin hayrına olsun. Özel bakım için de Instagram İlknur'la Fal Saati iki mesaj atarak bana oradan ulaşabilirsiniz. Neyse alınız, o çıksın falınız diyerek fincanınızı açıyorum. Oo, iki tane güzel sevinçli haberin var. Maşallah dışarıya kadar fışkırdı bu fincan. Güzel, ferahlama yaşayacaksın. Bak halen devam ediyor. Nedir bu beklediğin haber ya da haberler? Çok güzel çıktı fincanın. Burada güzel haberlerin var. Değişim istiyorsun. Bazı hayatında yolunda gitmeyen, monoton giden özellikle yaşantınla ilgili değişim seni buluyor. Ama nazarın var sevgili dostum. Kiminle küstün? Kiminle kırıldın? Sanki e, herkes sana karşı böyle karşında duruyor. Sen tek çıktın burada. Kimse bu kalabalığın içindeki kişinin nazarı ve ağırlığı seni gelip buluyor. Zaten çok nazar alan birisin. Ee, yani özellikle evde bile kendi başına işler açabilirsin. O potansiyel var sende. Yürürken bile ayağını burktum derler ya evde. Sende o potansiyel büyük. Onun için de daha çabuk çekiyorsun nazarı gözü. Biraz e, kendini koruma altına al. Bol bol oku, tuzlu sularla yıka. Biraz şifalandır arkadaşım. Evet, tertemiz bir kağıt gelecek. Ama bu kağıt sanki böyle bir üst çıkmış. Şöyle bir ceket gibi bir rütbe, bir terfi, devletle alakalı konularda beklediğim bir durum varsa burayla alakalı ilk önce bir haber, bir mertebe sahibi kişiyle görüşme ve daha sonra da tertemiz bir kağıtla yeniliklere adım atacaksın. Evet, çok güzel çıktı falın. O kadar güzel çıktı ki. Ee, sanki böyle bir rütbe mi istiyorsun, bir mertebe mi istiyorsun? Bak bu asker olabilir, subay olabilir, işte şapkalı polis olabilir. Artık ne için bir yerden özellikle haber bekleyen kardeşlerim varsa oralardan güzel haberler gelecek. Evet. Kiminle küstün, kırıldın? Sanki dediğim gibi böyle Bir dedikodu var. Yani laf çok, dedikodu çok. Evet, iki büklüm olan bir erkek gördüm şurada. Yani bu kişi çalışıyor, didiniyor bu erkek. Sıkıntılar içinde çıkmış. Nasibini engelleyen biri var. Negatiflik yollayan, negatif enerji yollayan biri var bu adama. Bir türlü hayatını düzene koyamıyor. Bu kişi kimse. Bununla frekansım uydu şu anda. İki büklüm çıkmış biri. Bu negatifliklerinden kurtulman gerekiyor kardeşim. Onu söyleyeyim. Çünkü çabalıyorsun, yapıyorsun, aynı yerdesin. Belki eşinden oldun, belki hanenden, yuvandan oldun. Çünkü ben seni burada tek başına gördüm. Yani ağzınla kuş da tutsan yaranamadığın kişileri de temsil ediyor. Üzerinde aşırı negatiflik var. Laf söz çok. Bak bakın şuraya. Laf söz, herkes bir ağızdan konuşuyor. Kafanda, beyninde yorulmuş. Diyorsun ki bırakayım gideyim. Hepsini kapıyı çekeyim, ceketimi artık çantamı alayım, çıkayım gideyim. O ruh halinde gördüm ben seni ama yapma. Güzel gelişmeler yaşayacaksın. Evet, şuraya bakayım. Ee, evet, kalbin yan yatmış burada. Kime kırıldın? İsminin içinde A harfi olan bu kişi sanki böyle hatalarının bir takım sana yapmış olduğu yanlışların farkında. Ayağına gelecek kimse bu. Ayağına geliyor. Evet, şurada hane içinde bir yılan gördüm dipte. Uzuncana bir yılan. Diyor ki hanene girip çıkan kötü bir düşüncede olan bir kişi, e, bu kişiyi evine alma. Kapat kapılarını ve uzaklaştır. Çünkü bir zararı dokunabilir. Bu ay iç sesinle, kendi inandıklarınla ilerle. Sana ne iyi geliyorsa onu yap. Çünkü içine sinmeyen, beyninin reddettiği konularda hep başarısız oluyorsun. Bu bir gerçek arkadaşım. Bana kızma. Aklının yattığı konularda da çok da güzel böyle başarılı üste çıkıyorsun. Onun için de kim seni yönlendirmek istiyorsa, yönlendirmeye çalışıyorsa kendi iç sesini dinle. Devletten bir haber mi bekliyorsun? Bak burada da çıktı, az önce dedim ya. Daha önce sanki uğraştığın, böyle sana sıkıntı veren bu durumla ilgili bir sevinç gözyaşı yapacaksın. Ee, bu haberi uzun zamandır bekliyormuşsun ve haberin geliyor. Hadi gözün aydın. Deve çıkmış. Burada parça parça paraların çıkmış, kısmetlerin var, kısa kısa yollar çıkmış. Evet. Çok e, tempolu bir ay senin için ya. Evraklar var, imzalar var, tokalaşmalar var. Yani sıraya koymuşsun yapacaklarını. Ama kendini çok sorguluyorsun. Nerede hata yaptım? Neden böyle oldu gibi gibi. Sanki e, Biraz kendini mi burada suçluyorsun? Çok çünkü şöyle duruyor terazi. Yani ağırlık kendinde, yükleri kendine almışsın. Kendini suçladığın durumlar var. Suçlama. Bunu yapma. Yani böyle oldu, şöyle oldu deme. İşin içinden çıkamazsın. Çünkü senin için güzel bir dönem. Ekim ayı ferahlama var. Bakalım tabakta neler var? Evet, geçmişin izlerine takılı kalmışsın. Burada takıldığın konular ve kişiler var. Ee, bir dua edilmiş seccade başında ve bu dua çok çabuk, hızlı bir şekilde Ekim ayında gerçekleşecek. Devletle alakalı, bayraklı olan bir yerden güzel bir haber geliyor. Bir kişi çocuğunu almış yola çıkmış. Kimse bu tek, ben erkek olarak gördüm bunu. Kadın arkada kalmış. Sanki böyle bir ayrılma mı yaşandı? Bir velayet davası durumu mu var? Kadın arkada kalmış, adam çocuğunu almış, kucaklamış gidiyor. Sıkıntılar parça parça atılacak ama iç dünyan çok farklı. Değişken ruh hali gördüm ben sende. Bu değişken ruh halini bir sabitlemen gerekiyor. Çünkü etrafındaki insanları da bu dönem kırdığın görünüyor. Şöyle baktığımda bir anahtarın var. Yani artık bu anahtarın zamanı gelmiş. E, ne için artık niyet ettiysen bu mülkiyetle, anahtarla alakalı güzel gelişmeler yaşayacağını görüyorum. Bir kalabalık, bu bir iş ortamı. Yani bu e, kalabalık ortamdaki kişiler de aynı yerde mi durmak, bulunmak istemiyorsun? E, biraz seni sıkan durumlar var. E, iş mi değiştirmek istiyorsun? Hani beni gönderin bunların yanından, nereye geldim, nereye düştüm dercesine, ama bekle. Sen gitmeyi istiyorsun ama buradan gidecek kişiler var. Buradan gönderilecek kişiler var. Senin yerin değişmez, senin işin değişmez ama bir değişim, dönüşüm zamanı başlayacak. Bu da sende değil, biraz sabret bekle. Fevri, ani hareketler yapma. Para geliyor, para var, para var, para var ve e, dua edeceksin. Allah'ın böyle ellerini açmışsın, şükürler olsun diye. Bak, kısa zaman içerisinde eline geçecek toplu paralar görünüyor. Hadi bakalım tarotuna neler çıkacak. Bana odaklan, kartlara odaklan. Umarım güzel şeyler çıkar.
Evet, bazı şeyleri askıya alıyorsun ve erteliyorsun. Diyor ki işini, hayatını, alacağın, yapacağın şeyleri erteleme. Aklına geldiyse kalk yap çünkü gelen fırsatı kaçırıyorsun. Dinleniyorsun, fazla da dinlenme. Dediğim gibi gelen fırsatlar kaçıyor. Arkandan dönen işlere yetişemeyebilirsin. Çünkü çok laf söz gördüm. Yoruldum diyeceksin abla. Nereye yetişeyim, ne yapayım, artık bıktım. Bıkma. Öyle bir güzel dönem senin için başlıyor ki şu an attığım adım en verimli ay. Onu söyleyebilirim. Bir bitiş, bir başlangıç. Bu ölüm kartı öyle cenaze falan olarak yorumlamıyorum. Bilmiyorum diğerleri nasıl yorumluyor. Ama bir bitiş, bir başlangıç, küllerinden yeniden doğma, bazı kişileri içinde bastırıp öldürme duygusu. Yani bitiriyorsun içinde, kafanda da bitiriyorsun ve hayatına denge, düzen geleceği görünüyor burada. Evet. Çok mu hayal kuruyorsun? Bak hayallerin çok. Anneyle alakalı sıkıntılar, çocukluktan gelme durumlar, çok mu fakirlik çektin, bir kişinin eksikliğiyle mi büyüdün ya da sevgiyle alakalı bir dengesizlik mi vardı anne babayla alakalı? Atıyorum anne ilgilenir, baba dışlar ee, ya da alamadığın, yapamadığın şeyler bir özenti olur. Annen hasta olur, baban e, hasta olur. Yani bir şeylerde bir travman var senin. Bu dönem bunlar belki aklına gelecek. İşte çocuklukta şunu yapamamıştık, böyle sıkıntımız vardı. E, babam alacaktı, annem alacaktı, alamadı gibi gibi sanki böyle oturup eskileri yad edeceksin. Savaş verdiğin, mücadele verdiğin kişiler pes edecek karşında. Senin hala kılıcın elinde. Biliyorsun ki arkanı döndüğün an zarar gelecek ama e, düşmanlarını alt ediyorsun sevgili dostum. Hadi bakalım evren sana ne diyor? Bakalım evren sana neler söyleyecek. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, şu kartlar karışmış gene. Evet, diyor ki doğru yerde doğru enerji kullan. Bekle zamanını. Hani e, ağır laf yerinde mi güzeldi, gediğinde mi güzeldi bir laf vardı. Yani doğru yerde doğru zamanlama. Senin zamanını çalan, vaktini öldüren kişilerden uzak dur. Enerjinin yükseleceği bir ayı da temsil eder. Doğru adımlar atarsan verimli olacağın bir döneme geçiş yapacaksın arkadaşım. Güç. Başa geç, gücüne sahip çık. Şimdi kendini bazı şeylerden geri çektin, boşladın. Belki saçına tarak vurmak istemedin. Belki e, insanlarla konuşmak istemedin.
Hiçbir şekilde ortamda görünmek istemedin. Biraz kendini geri çekmişsin. Ama artık diyor zamanı geldi. Ben buradayım de, görün, varlığını hissettir arkadaşım. Evet, anka kuşu, başardın. Ne dedim? Küllerinden yeniden doğma dedim klasik tarotla, değil mi? Bir bitiş, bir başlangıç. Sen o kadar güçlüsün ki kaç kere tükendin, kaç kere sıfıra indin, dibe vurdun, tekrardan çıktın. Sil baştan başladın. İşte bu dönem diyor ki küllerinden yeniden doğacağın bir dönem başlıyor. Evet, mücadele verirsen yapamayacağın, başaramayacağın şey yok. Onun için inanarak yap. Taç çakra. İlahi olandan gelen mesajları hayata geçir. Haberci rüyalar, özellikle sabah rüyaları. Buradan gelecek mesajlar, meleklerin sana göndermiş olduğu mesajlar. Bunlara dikkat et. Ee, insanları biraz geriden izle ve iç sesini dinle. Bu dönem sanki böyle hislerin kuvvetleneceği bir dönem. Bazı şeyleri de e, bu haberle, yani e, hislerinle çözeceksin, emin ol. Geçmişten ders al ve her gidişi acı veren kişiye kapını kapat. Yani geçmişten gelen sevgili, seni üzen kişiler, bunları hayatına almaman için kartlar seni uyarıyor sevgili arkadaşım. Diyor ki kabul etme. Aynı şeyleri yaşarsın. Onun için de önüne yoluna bak, ilerle, arkana bakma. Burada ne diyor? Tutulma. Yansılmanın ötesinde geç, kendini özgür bırak. Yani sen kendini çok tutuyorsun. Kendini ikinci plana atıyorsun. Biraz ön plana çıkman gerekiyor. Kendini düşünmen gerekiyor. Kırmaktan korkuyorsun, kırılmaktan korkuyorsun. Çünkü hassas bir yapıya sahipsin. Ne kadar e, dobra olarak pat pat da söylesen ama karşındaki kişinin bir kere kaybetme korkun var sevdiğin kişileri. Onlar kırılacak diye bazı şeyleri e, kaç kere yutkunuyorsun. Bunu yapma diyor. Kim ne hak ediyorsa cevabını ver ama harekete geç. Bakalım iş, kariyer, para, işsiz olan arkadaşlarım, kardeşlerim. Hadi bakalım var mı para, iş ya da terfi isteyen, kariyer isteyen, iş değişikliği isteyen? Size ne diyecek kariyer kartları, ne mesajlar verecek bir bakalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Denge, içsel barış, sessizlik, huzur. Başarılı olabilmen için sessiz ve huzurlu bir ortamda çalışman gerekiyor. Evde veya kendi işinde çalışmak senin e, için daha hayırlı olacağını gösteriyor. İş yerinde sorunların, problemlerin olabilir. Özellikle masa başında çalışıyorsan, E, sorumlulukların fazlaysa sanki böyle senin iyiliğini istemeyen, dikkatini dağıtmaya çalışan, işte yanlış yönlendirmelerle, dedikodularla böyle seni aşağı çekmeye çalışan kişilerden uzak durman için bu dönem kartların uyarıyor. Devam edelim. İş, kariyer dedik, otorite, güç, liderlik, kontrol. Şimdi patron, amir, işverenle olan bazı tartışmalar veya pozisyonunda yönelik bir meydan okuma size karşılık vermeye zorlayacaktır. Mümkün olduğu kadar barışçıl sözümler, çözümler seçin. Ne demek bu? Biraz sus diyor. Biraz patronunla, amirinle tartışabilirsin. E, alttan alırsan kazanan sen olacaksın. Yani bu dönem bunu dinlemen gerekiyor. Seni kışkırtıcı konuşmalar ya da hakkında yeniliyor olabilir. <clears throat> Tabii ki kendini savunacaksın. Bak arkasından da bu kart. Birlikte çalıştığın kişiye dikkat et. Burada bir rekabet, anlaşmazlık yaşayabilirsin. Bu kişi seni gider, başındaki kişiye ispiyonlar arkadaşım. Farklı e, görünmeni sağlamak isteyebilir, gözden düşürmeye çalışabilir. İşte bu dönem buna dikkat etmen gerekiyor. Burada uyarılar veriyor. Ben bu kartları çok sevdim. İyi ki de yaptırmışım. Şimdi hayatını gözden geçir, yeniden düzenle ve başarılı olmak için e, kontrol edebileceğin konuya odaklan. Kimsenin diyor ne dediğini dinleme. Yeniden başla bir şeylere. O işte böyle oldu da çıktığında işte para alamıyorsun da şöyleydi böyleydi. Ne istiyorsan işle alakalı şu baskılardan bir kurtul. Evet, sorumlulukların var. Belki aileni geçindireceksin, eve ekmek götüreceksin, kiranı ödeyeceksin. Ee, az da para olsa abla diyeceksin ki hiç yoktan iyidir. Ama bazı şeylerde de cesaret edip atılım yaparsan önün yolun açık çıkıyor burada. Yaratım, niyet, gerçekleşme. Niyetlerini bir yere yaz, gerçekleşmesi için harekete geçir. Yani hedeflerin, hayallerin aslında şu kartın bir diğer benzeri. Hedeflerin, hayallerin, ne istiyorsan onun için adım at. Terfi mi istiyorsun, maaşa zam mı istiyorsun, farklı bir iş yere başvurmak mı istiyorsun? Bunları Ekim ayında gerçekleştirmen için hiçbir engelin olmadığını gösteriyor. Gayet de güzel çıktı falınız arkadaşlar. Güzel bir Ekim ayı diliyorum. İlk önce sağlık, sonra huzur, diğeri zaten gelir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.